Herkese merhabalar, Eser'in Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle çayınızın ve kahvenizin yanına çok yakışacağını düşündüğüm fıstıklı krokan tarifiyle geldim. İnanılmaz lezzetli ve hazır almanıza son verecek bir tarif. Dilerseniz hemen tarifimizin yapımına başlayalım. Tavamın içerisine öncelikle bir su bardağı şekeri ilave ediyorum. Su bardağı ölçüm iki yüz mililitre. Şekerin düzleşmesi için tavayı şöyle bir sallıyorum. Şu an altı orta ateşte yanıyor. Kenarlardan erimeye başladıktan sonra bir spatula yardımıyla karıştırıyorum. Gördüğünüz gibi içerisinden dumanlar çıkması da normal. Çok fazla yüksek ateşte veya kısık ateşte yakmayın. Orta ateşte pişirin. Şeker iyice eridikten sonra karamelimizin rengi koyu kahverengi oldu. Kısık ateşte beş saniye karıştırdıktan sonra altını kapatıyorum ve içerisine bir tatlı kaşığı tereyağı ekliyorum ve karıştırıyorum. Tereyağımız güzelce eridi. Tekrardan kısık ateşe aldığım karamelin içerisine Antep fıstığını ekledim ve iyice karıştırıyorum. Şöyle bir beş saniye sonra altını kapatıyorum ve karıştırmaya devam ediyorum. Karamelin her tarafa eşit şekilde dağılmasını sağladıktan sonra artık krokanımızı ocaktan alıyorum. Hazırlamış olduğum fıstıklı krokanı yağlı kağıda dökerken maalesef kamera çekmemiş. Yağlı kağıdın içerisine döktüğüm krokanı hiç bekletmeden hemen şekil verme aşamasına geçiyorum. Bir merdane yardımıyla kalınlığı bir santim olacak şekilde üzerini düzelterek açıyorum. Kenarlarında düz olması için merdane ile şekil veriyorum. Ve sadece iki üç dakika bekletiyorum. iki üç dakikanın sonunda gördüğünüz gibi krokanımız hazır. Daha fazla bekletmeyin. Aksi halde şekil verme aşamamız zorlaşır. Bir hamur kesici yardımıyla istediğim büyüklükte kesiyorum. Bu işlemleri hızlı yapmanız gerekiyor. Gördüğünüz gibi çok çabuk şekilde soğudu. O yüzden yağlı kağıdı aldıktan sonra çok hızlı hareket etmeniz gerekiyor. Krokanları kestikten sonra soğuması için bir beş dakika dolapta bekletiyorum. Bıçakla kesmiş olduğum noktalardan tekrardan soğuduktan sonra üzerinden geçiyorum ve rahat şekilde bölünüyor. Krokanları elimizle de rahat şekilde bölebiliyoruz. Krokanlarımız çok lezzetli oldu. Hemen sunum tabağıma alıp sizlerle güzelliğini paylaşmak istiyorum.
Gördüğünüz gibi fıstıklı krokanlarımız artık hazır. Hazır almanıza hiç gerek yok. Evde kendiniz de sağlıklı bir şekilde yapabilirsiniz. Bu tarifimi istediğiniz kuru yemişlerle de yapabilirsiniz. Cevizli, fındıklı, fıstıklı olarak da yapabilirsiniz. Çayınızın ve kahvenizin yanına çok lezzetli gidecek bir tarif. Kıtır kıtır çok güzel bir tadı var. İçerisine koyduğumuz tereyağının verdiği lezzet çok yakışıyor. Aniden gelen misafirlerinize evde bulunan kuru yemişlerle beş dakikada yapabileceğiniz hızlı ve pratik bir tarif. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Bugünlük de bir tarifimin sonuna geldim. Umarım çok beğendiğiniz bir lezzet olmuştur. Deneyen arkadaşlarımız yorumlar kısmında düşüncelerini benimle paylaşabilirler. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Tariflerimi görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Bildirim zilini aktifleştirerek paylaşımlarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Farklı ve lezzetli tariflerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.